Günaydın kıymetli dostlar. on bir Mayıs iki bin yirmi dört Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Evet, pazara giriyoruz şimdi. Ee, bu hafta et fiyatlarında bir beş on lira arasında bir artış var. Ee, şöyle ki Şarkışla'da yağlı kesim e, üç yüz otuz lira civarında yine. Geçen hafta üç yüz yirmi üç yüz yirmi beşe kadar kesiliyordu. Bu hafta üç yüz otuz liraya kesim yapıldı. Ee, bunun yanı sıra inek kesimi de iki yüz doksanlara kadar düşmüştü. üç yüz lira inek kesimi de arkadaşlar. Kuzu kesimini bizim piyasa biraz düşük kaldığı için söylemiyorum. Yanlış yönlendirme oluyor. Dolayısıyla o daha çok Ege Akdeniz tarafında piyasa arz ediyor. Pazar hareketli bu hafta yine. Ee, gördüğünüz gibi gayet hareketli. Şimdi birazdan giriş yapacağım. Çekimlere başlayacağım. Hepinize iyi seyirler ve iyi hafta sonları diliyorum. Beğen tıklayıp yorum yapmayı ihmal etmeyelim.
Kafa var mı abi? Daha zayıf.
Zayıf mayıf işte seksen hayırlı olsun.
Sakın alma. Araba parası var Abdullah. Allah Allah.
iki lira açtım ben, hayırlı olsun.
Yok yok üç lira üç.
Raşit.
Allah sen verdin ne lan? Üç lira açtım. Al. Vallahi üç lira açtım. Hayırlı olsun.
seksen.
Beş beş vermesen vermem. Sen on beş almam. seksen üç kağıt.
yetmiş sekiz la pis etme lan.
yetmiş yedi kağıt.
La dur lan Mehmet abi lan.
Kuruş yok almam. yetmiş yedi kağıt verirsen veremem.
Hayırlı olsun.
Hangisi neydi pazarlık? Simentali. Evet. Kurbanlık düve yetmiş yedi bin liraya oldu pazarlık. Arkadaşlar.
Kapak açmış.
Canlı ağırlık dört yüz kiloya yaklaşır. üç yüz yetmiş kilo.
Parasını üç ay sonra vereceğim.
üç yüz seksen kilo civarında.
Ya bırak dur git girmeli geldi Allah Allah. Yok sen şu haftaya maftaya değil paran vereceğim git yok.
Biraz şakalaşmada sertleşme oldu da.
He la.
Hacı abi sen de bu vakitte veresiye teklif etmeyeceğim. Öyle şaka olmaz. <laughs> Tamam, doğru da yani.
Ulan adamı tanıyorum ya böyle bunu. Yanında tanıyorum, yıllarca tanıyorum sanki. İşim gergerimden yani.
Olabilir, olabilir. Şimdi doğrudur, şaka kaka olmasın. Evet, hayırlı olsun hacı abime.
Hayır sağ ol. Ver hayrını ver de hayrını git.
dört adet Yaşar Boğa altı ee, Akbaş, bu montofon, bu yine montofon, bu da simental melezi. yetmiş beşer bin lira fiyat isteniyor bunlara. yetmiş beşer bin lira fiyat isteniyor ama alıcısı yok haliyle. Birazcık fiyat yüksek gibi sanki ama pazarlık yapılır elbette. Bunlar istenilen fiyatlar arkadaşlar. Tabii ki e, alıp satılan fiyatlar değil. Pazarlık marjı biraz açık pazarda.
Bazen zaman oluyor adam yetmiş beş istiyor, elli ikiye elli üçe veriyor yani zaman zaman. Burada da bir küçük pazarlık var.
Çek abi, biz de çek.
Çekelim sizi de.
Söyle lan. İste abi. elli beş lira. Abi elli istiyorum. Yok, elli diyeceksin. elli, elli demez olmaz mı?
Hangisine pazarlık?
Şuna şuna. Aa, bu tosuna.
Bu tosuna elli beş lira elli lira arası. Şurada bir pazarlık var.
İşte bu.
Fiyat kaç oldu? Bedava mı?
Abi on beş lira üstte. Bahadır abi.
Ne on beş lira üstü?
Danayı verdik, ineği verdik, danayı aldık on beş lira üstte.
O ineği verdim. Bu danayı aldın. on beş on beş lira üstü aldın.
Evet Bahadır abi, satılmayınca Trump'ıya bindik.
Kendi aralarında trampa yapmışlar. O fiyat belli olmaz.
Durgunluğu bunu gösterir.
Ka- karışık olur o, şimdi hesabını çıkartamayız. Şu tosuna bakalım.
İşinizi yapar değil mi Bahadır abi?
Evet.
Demezsen pazarlığımız olmaz. elli diyeceksin bir kere.
Alana satan elli lira.
Pazarlık bu yerli tip tosuna. Jersey, Jersey simental melezi bir tosun. Ee, ama yaşı büyük ama kendi küçük. Yaşı büyük ama kendi küçük bir tosun. Olup olacağı bu, daha fazla da zor yani. Fazlası da biraz zor bir tosun. Devam edelim biz. Evet, bir adet kurbanlık tosun. Canlı altı yüz elli civarında. Canlı altı yüz elli civarında. Gayet etini almış.
altı yüz
altı yüz otuz mu?
altı yüz otuz net.
Neti altı yüz otuzmuş arkadaşlar. Mirali abi fiyat ne bunun?
Buna yüz kırka vereceğiz abi. yüz elli diyor.
yüz kırk lirada fiyat isteniyor bu tosuna. Bu inek, ineğin durumuna ağır gebe, bir ay, sekiz aylık gebe.
İnek ağır gebe. Bir ayı var aşağı yukarı. Tam, tam değil, bir buzalamış diye.
Fiyatı ne? Bir buzalamış.
yüz elli lira diyoruz buna.
yüz elli bin lirada bunun fiyatı. Bir doğum yapmış. Simental. Yanındaki?
Yanındaki de gebe. O da bir doğum yapmış. Yedi buçuk aylık gebe.
Evet.
O da yüz elli diyor. Aynı.
Aynı, ona da yüz elli, o da yüz elli. İkisi de yüz ellişer bin lira. Tosundan arta kalmaz. Bunlar da çok kaliteli hayvanlar. Memeyi yapmaya başlamış zaten. Gayet güzel, sağlıklı hayvanlar.
Ne hoşuna.
Montofon hakına
Evet. on beş yirmi günü var gebe. Doğurmaya.
gebe, doğumuna da bir aydan az kalmış. Fiyat ne ya bunun?
Fiyat yüz otuz liraya vereceğim.
yüz otuz lirada Montofon'un fiyatı.
Bu kısır mı?
Bu
Bunun fiyatı ne?
Bunu da doksan liraya vereceğim. yüz lira diyor.
doksan lirada bunun fiyatı arkadaşlar. Kısır. Sağlıyor mu bu?
Yok.
Sağılmıyor.
Şu gebe.
Montofon gebe. Bunun fiyatı ne abicim?
Çalayım abi. Abi bu da yüz otuz lira diyor. Bu da on beş yirmi günü var. Meme yap.
on beş yirmi gün var. Memeyi doldurmaya başladı. Fiyat da yüz kırk. Evet. Evet. Tabi bunlar istenilen fiyatlar arkadaşlar. Yani pazarlık payı tabii ki var. Ee, pazarlık payı tabii ki var. Yanlış. Bunun altını her defasında çizmek zorunda kalıyorum. Yanlış bir algı olmasın. Evet. Tosunumuz da bu, az önceki tosun.
Bir şey var mı Allah için abi, kurban oldum. Ya canım ben kaça satayım abi, sen seksen üçe kaça satayım, ben kaç isteyeyim? Ya nerede öyle abi istiyorsun ha, alan mı var abi hani kurban oldum. seksen verdik yok değil mi? seksen bir milyar dedim abi kurban. seksen üç lira dedim. Dedim seksen bire hayırlı olsun de hayırlı olsun abi.
Kardeş.
Yok.
seksen üç abi. seksen üç evet.
Zaten seksen üç.
O oğlan çaldı bak, ben vermiyorum da.
seksen bire hayırlı olsun değil mi abi?
seksen üç alabilirsen al.
Ya yok abi zaten seksen üç diyor kurban oldum.
Alamazsan işin gücü rast gelsin. Veremem.
La dayı. Kurban oldum bak hele zaten zaten bak hele bir, bir buçuk milyar mal başı masraf biliyor ya. Kurban oldum Allah için. Zarar ediyordum ama bak dayı sen beraber yaptın öyle bak hele. Eğer bir milyara zarar ediyorsan et yani.
Ben bunlardan zarar ederim.
Kurban oldum yani. Ya şimdi can nedir sen çatla da ne diyeceksin kurban? seksen bire hayırlı olsun dayı la.
seksen iki olsun.
Ya dayı bize çok olur kurban oldum.
O pazarlık olur. Anladığım kadarıyla pazarlık bu şarole erkek danaya. Buna değil mi pazarlık?
Dayı ama beş dokuz milyon baharı kalıyorsa kalsın bırak Allah'ını seversen ya.
Evet.
Biz yapan buna bir şey.
Ne sen ne diyorsun yani? seksen bir milyar hayırlı olsun.
Dana bu arkadaşlar. Dana bu.
Abi kurban oldum güzel çok oldum. Bak hele. Bak hele kurban oldum. Ya gayrı seksen milyar istersin bir daha ya.
seksen üç alabilir miyim?
Yok dayı alamam.
İşin gücün rast gelsin.
Abi o sana yaptım bunlar arayacak. Sat sat. Ya ne ki la bir tane devlet atlandırın bak hele. Tamam tamam bırak. Allah bırak bırak tamam tamam bu maldan hayır. Ne ki la sanki bana altın mı satıyorsun ne ki la?
Ya.
seksen iki liraya vermedi. Çaldılar, vermedi. seksen üçten aşağıya inmedi arkadaş. Bu şarole erkek dana boğalık niyetine alınabilecek bir dana. Kaliteli bir dana. Canlı ağırlık aşağı yukarı yedi sekiz aylık arkadaşlar. Yaş olarak yedi sekiz aylık. Canlı ağırlık aşağı yukarı iki yüz iki yüz on kilo civarında gelecek bir dana. Evet.
Evet, güzel bir boğa, e, bu kurbanlık erkek dana arkadaşlar. Canlı ağırlık yaklaşık yedi yüz ellinin biraz üstünde gelir. yedi yüz ellinin biraz üstünde gelir. Hakkıyla da dolmuş. Tas tamam. Şöyle sırtını çekeyim sizler için. Tas tamam dolmuş. Muntazam, sağlıklı bir tosun. Tamamen sırtını doldurmuş. on numara. yüz yetmiş beş bin lirada fiyat isteniyor. yüz yetmiş beş bin lirada fiyat isteniyor. Kurbanlık A kalite simental dillere destan bir tosun. Bu da yine etin içinde kemik arayacağınız bir tosun. İki adet montofon bir yaşlı canlı aşağı yukarı iki yüz elli kilo iki yüz yetmiş kiloluk e, erkek dana bir yaşlı yüz elli beş bin lirada fiyat isteniyor. Birazcık bir tık e, bakım yedirilmemiş, yani yem yedirilmemiş, bakım eksikliği var. Yese on numara olacak besilik, tokalık çalışacak danalar bunlar. Alıcısını bekliyor bakalım. Ben teşekkür ederim. Hayırlı satışlar. Kurbanlık düve. Kurbanlık düve. Montofon. Lokum gibi. Düvenin eti de tosundan güzel olur arkadaşlar. Bu da yine kurbanlık düve. Lokum gibi. Dolmuş. Şarole. Bu da yine simental kurbanlık düve. O da yine on numara. Lokum gibi dolmuş.
Tozunu bozmazsa alma.
Aynen. Aynen. Çok güzel bir düve. Evet. Fiyat ne kardeş bunlar?
yüz otuzlar diyor abi.
yüz otuz bin lira. Fiyat veren oldu mu?
Şu anda yok.
Şu anda yok. Biraz pazar gevşek sanki. Peki, hayırlı satışlar. Evet, yine kurbanlık düve. Bir tık küçük isteyenlere lokum gibi. doksan beşer bin lira fiyat isteniyor. Bu da yine aynı emsal. Canlı ağırlık bunlar üç yüz yetmiş üç yüz seksen kilo. Şu dört yüz kilonun biraz üstünde gelir. Bu da yine dört yüz kilonun üstünde gelir. Bir düve doksan beşer bin lirada fiyat isteniyor. İstenilen fiyat bu arkadaşlar. Tabii ki pazarlık da var.
Evet, rekortmen bir boğa yine. Ee, canlı dokuz yüzün üstünde gelecek bir boğa. Simental. Yanındaki de yine aynı. Bu da yine rekortmen. Canlı dokuz yüzün üstünde gelir. Ee, bu da bir montofon. Bu birazcık çakır gibi duruyor ama bu da gayet simentale göre dört köşe durmuyor ama o da yine kaba dokuz yüzün üstünde bir tosun. İkişer yüz bin lira fiyat isteniyor bunlar arkadaşlar. İkişer yüz bin lira fiyat isteniyor.
Abi bunlar yüz elli şey.
Bunlar da onların bir tık küçükleri. Bunlar canlı altı yüz elli kiloluk, yedi yüz kiloluk danalar bunlar. Canlı kurbanlık yine. Bunlar da yüz ellişer bin lira.
Çek abi, düğemiz var abi. Çek.
Düvemizin fiyatı ne Yurt abi?
Abi düğemiz de seksen beş lira abi.
Düvemiz de seksen beş lira. Canlı aşağı yukarı dört yüz dört yüz on kilo gelecek bir düve. dört yüz dört yüz on kilo gelecek bir düve seksen beş bin lirada fiyat isteniyor. Kurban oluyor değil mi bu da?
Buyur abi, yaşlı dolu.
Tamam, yaşını doldurmuş kurban oluyor arkadaşlar. Evet. Tosunlarımız da bunlar. Bakın tosunların boyunu anlamanız açısından
Gel abi.
gördüğünüz gibi. Evet, yine kurbanlık tosun beş adet simental sırtına kadar dolmuş, canlı sekiz yüz civarında gelecek tosunlar bunlar arkadaşlar. yüz yetmiş beşer bin lira fiyat isteniyor. Ee, gördüğünüz gibi çok güzel olmuş, etini almış, dolmuş, lokum gibi. Şuna bakın maşallah. Görüyor musunuz sırtını? Maşallah, subhanallah. Böyle lömbür lömbür, artık ön ayaklarını birleştiremiyor hayvan. O kadar kas yapmış, o kadar et yapmış. Şuna bakın. Görüyorsunuz. Kavramını görüyorsunuz. Kavramındaki esi görüyorsunuz arkadaşlar. on numara dolmuş hayvanlar. yüz yetmiş beşer bin lirada tabii ki fiyat isteniyor haliyle bu tip tosunlara.
yirmi beşten girmedim.
İnan zarar bak. Başkası olsa yüz elli beş lira, yüz elli, yüz elliden aşağı demedim ben yani, demedim.
Vallahi yirmi beşten girmedim. Niye? Benim samimiyetim var seninle.
beş lira almayayım, yüz otuz beş lira, yüz kırk beş lira.
Şimdi yüz otuz beşe bıraktıkları tosun bu tosun arkadaşlar. Kurbanlık. Kurbanlık tosun yüz otuz beş liraya bıraktılar.
Allah vekil zarar Ekmel abi.
Neyin bölmesi lan?
Vallahi zarar.
Abi otuz beş ağır olur.
Allah için zarar.
Dur.
Lokum gibi olmuş bir kurbanlık. Evet.
Vereyim yani. Zarar ya. Vallahi zarar ya.
Ya verdiğimiz tosun bundan iyi etmeyleme.
Özkan bu da iyi.
Ya dur ya.
Ya bana da var ya.
Ya mal kıya, mal kıyaslamıyorum. Bak o dana ya arkadaş sırtını gördün o hayvan.
O he, o sıkıydı ama bundan etliydi.
yüz otuz beş, yüz kırk beşten yüz otuz beşe inmiş.
Yok.
Ama
Orhan, Orhan'a gücüm yeter de buraya ben şey yapıyor.
Niye bekiniyorsunuz da bir danaya?
Yoksa Orhan'a gücüm yeter. Orhan'da değil.
Orhan abi danaya niye bekiniyorsunuz o kadar?
Şey burada.
Yok bekinmiyorum ben, bekinmiyorum bak.
Sen Orhan'a gücün yeterse benim de buraya yeter. O...
Neye? Kardeş ben aşağı gelmedim.
Hikmet abi.
yirmi beş vermedim bu mala. Hiç uğraşmayak dedim. Tek kelime dedim otuz lira.
Hikmet abiye veriyorum sana değil, yüz kırk liradan.
Bak.
Bak.
yüz kırk lira Hikmet abi.
Ben ne diyorum bak. Oraya oraya o kadar değil. Gitmiyor.
Tamam da abi bak.
yüz kırk liraya bıraktı.
Ben sana söyledim.
Biz devam edelim.
Hocam anlıyorum ben de zarar diyorum.
Bak Orhan abi.
Zarar.
<clears throat> Yine bir kurbanlık tosun. Biraz asabi bir tosun, kafasını bağlamışlar. Şöyle sağından solundan çekelim. yüz yetmiş bin lira fiyat isteniyor. yüz yetmiş bin lira fiyat isteniyor. Canlı yedi yüz elli kilo, sekiz yüz kilo civarında, yedi yüz elli kilo bandında bir hayvan. Yaşını doldurmuş, etini almış, kurbana kesime uygun, yaşı da uygun, sağlıklı da asabi de bir dana. Simental melezi bir dana. Evet. Devam edelim. Yanı buzağılı erkek buzağısı simental bir inek. yüz altmış bin lira fiyatı. Genç sayılabilir. Yaşlı değil yani, en fazla iki buzağı anasıdır. Gayet e, canlı, sağlıklı, meme yapısı iyi. Tabii garantili süt muayyerliği konusunda bir şey diyemeyiz ama ortalama süt verimine sahip bir hayvan diyelim. Buzağı bir, galiba ishal atlatmış, sarsılmış biraz ama şu anda iyi, canlı şu an için. yüz altmış bin lirada yanı buzağılı ineğimize istenilen fiyat, alıcısını bekliyor. Bu istenilen fiyat tabii ki. İstenilen fiyat. Alınıp satılan fiyat değil. Evet, burada ekonomik kurbanlıklar bunlar arkadaşlar. Ekonomik kurbanlıklar. Şöyle çekelim. Şunlar inek. Bu ikisi erkek dana tosun. Yerli tipli, ufak yollu. Böyle üç pay dört pay olabilecek gayet güzel lokum gibi tosunlar. Bunlara yüzer bin lira fiyat isteniyor. Yüzer bin lira. İneklerimizi sormadık henüz. Tosunumuza bir bakalım. Bu tosunumuz ne? Damızlık.
Kurbanlık kardeş, kapaklı.
Kurbanlık, kapaklı.
Evet.
Damızlıktan emekli olmuş bir tosun. Güzel bir tosun. Fiyatı ne abicim?
yüz altmış beş.
yüz altmış beş bin lirada fiyatı.
Evet.
Kaç kilo gelir canlı?
yedi yüz elli falan.
yedi yüz elli civarı gelir diyor.
Gelmez yedi yüz elli. Biz de gelmez diyoruz. Hayırlısı bakalım.
Anlaşasın.
Canın sağ olsun. Sıkıntı yok. Senin gözünde neyse o. Problem değil. Evet. Bu da durum böyle. Devam edelim. Evet, bir adet tosun yine kurbanlık. Bu da yüz elli bin liraya satıldı. yüz elli bin liraya satıldı. Canlı altı yüz elli yedi yüze yakın gelir. altı yüz elli kilo diyelim biz. Gayet güzel. Olmuş dolmuş. Tosun. yüz elli bin liraya satıldı. Bu yanındakine ne istiyorsunuz Osman?
yüz otuz beş abi.
Bunun da fiyatı yüz otuz beş bin lira istenilen fiyat. Şöyle gelelim şu tarafa doğru. Bunlar da fiyat nasıl? O dana yüz yirmi beş. O da yüz kırk beş lira.
yüzde yüz otuz beş lira.
O da yüz otuz beş. Bu baştaki o bizim değil. Şu da yüz otuz beş. O da yüz kırk beş lira. Alıcısını bekliyor bunlar. Tabi pazarlık payı var bu fiyatlarda. Simental orta kesimin bir tık altı, küçük ufak yollu diyebileceğimiz bir inek. Buzağısı çok güzel ama buzağısı kendinden kıymetli. Fiyatı yüz kırk lira. Fiyatı yüz kırk lira. İneğimiz genç yalnız. Ya bir ya iki buzağı anasıdır. Gayet genç. İlk buzağısı mı? İlk buzağısıymış. Gayet sağlıklı, güzel. Buzağı dediğim gibi anneden kıymetli. Çok on numara bir buzağısı var yanında da. Buzağısı da dişi. İstenilen fiyat yüz kırk bin. Pazarlık payı da var. Alıcısını bekliyor arkadaşlar. Bir grup simental kaliteli erkek dana yüz on beşer bin lira fiyat isteniyor. Bir yaşın üstü tamamı. Arkadaşlar kalite paçalarından akıyor hayvanların. Görüyorsunuz. Bu birazcık işlerinde diğerlerine göre nazaran ufak. Rüzgar fırtına var. İnşallah yağış geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi fiyat istenilen fiyat yüz on beşer bin lira. Pazarlık payı var. Akbaş boş sağılır inek genç. yüz yirmi beş bin lira fiyat isteniyor. Arkadaşlar yüz yirmi beş bin lira fiyat isteniyor. Hayvan gayet genç, sağlıklı. Meme yapısı falan da iyi. E, ortalamanın üstü, canlı ağırlık beş yüz kiloluk bir inek. Bu dört aylık gebe. Bu da yine akbaş dört aylık gebe, meme yapısı on numara.
Verimli. Bu biraz orta yaş. Onun kadar genç değil. Orta yaşlı. yüz kırk beş bin lira bunun fiyatı. dört aylık gibi şu anda hali hazırda sağılır. Ona göre, diğerine göre de biraz daha kaba. Bu beş yüz elli kilo civarında ama biraz zayıf ama biraz daha kaba bir e, damızlık inek. Gayet de güzel. Tipi, yapısı, meme yapısı falan, süt aynası gayet güzel bir inek. Bu da iyi, bu da iyi, bu da kötü değil ama bir tık küçük ona göre.
Beş tane abi.
Evet, otuz beş adet erkek toklu. Ee, gayet kalite, kafa yapıları, ayak yapıları baya bacaklı, e, kalitesi yüksek bir grup arkadaşlar. Bunun yanı sıra e, fiyatları da on üç buçuk lira. on iki lira verilmiş bunlara ama anlaşılamamış. on iki lira da fiyat verilmiş, anlaşılamamış. Kurbanlık olur tabii ki ama e, içlerinde bir sürü de e, koçluk yapabilecek, satılabilecek e, toklular da var. Gayet güzel kaliteli hayvanlar alıcısını bekliyor. Evet, hayırlı satışlar kardeşim.
Sağ olasın Bahadır abi, hoş geldin.
Bu grup koçluk, damızlık olacak erkek şişekler. Ee, seçmece fiyatı mı yirmi bin lira? Seçmece fiyatı yirmi bin lira. Birazcık hayvanlar durmuş. Şuradan hemen şöyle geçelim bir bakalım. Evet. Ayak yapıları, kafa yapıları, kuyruk yapıları gayet iyi. Sağlıklı da gözüküyor hayvanlar. Ama hareketsizler, o yüzden tam böyle iyi bir çekim olmadı ama içlerinde ortalama canlı ağırlıklarını, gerçi canlı ağırlık hesabıyla olmaz bu ama e, yetmiş kilo civarında, altmış beş kilo yetmiş kilo civarında canlı ağırlıkları bunların ortalama. İyi besili, bakımlı hayvanlar. Kafa yapıları falan çok güzel. Ayak yapıları, tırnak yapıları çok güzel. İstenilen fiyatta yirmi bin, evet. Evet, koçluklarımızı bir kaldırdık. Şimdi daha iyi kafa yapıları falan çekeriz. Bir daha çekelim dedim.
Buranın hepsi damızlık.
Tamam, damızlık, kaliteli koçluk isteyen, arayanlar buradan temin edebilir arkadaşlar.
Dişi e, toklu diyelim artık bunlara. on bir bin lira fiyat isteniyor. Dişi toklu on bir bin lira fiyat isteniyor. Orta kalite, üst kalite diyemeyiz. Orta kalite, ortanın da bir tık altı üstü diyelim artık. E, eşkalleri iyi, bakımlı. Bir tık beslenmiş. Öyle çok yoğun da değil, bir tık beslenmiş. Ee, yayılıma çıktı mıydı bunlar? Daha daha çıkmadı yaylımada.
Çıkmadı, yayılıma çıkmadı.
Al, alt, alıcısını bekliyor.
Altın gibi mal. Altın gibi mal kardeş.
Maşallah altın gibi. Sahibi gibi kendi de altın gibidir Mustafa abim.
He.
Hayvanlar da güzel.
Birinci sınıf kurbanlık, birinci sınıf.
Evet.
Birinci sınıf kurbanlık. Bir alana bir bedava, eyvallah.
Burası yaylım koyunu. Kuzusundan ayrılmış, yayılıma çıkmış, yeşilini almış koyun. on bir lira fiyat isteniyor. Koyunlara e, orta yaşın üstü koyunlar. Yaşlı diyemeyiz ama var, içlerinde birkaç yaşlı da var ara ara. E, genel itibariyle sağlıklı hayvanlar. Yeşilini almış. Gayet güzel koyunlar. Bizim bölgemizin Kangalı Akkaraman koyunları. Kaç adet burası? yirmi beş adet dişi erkek karışık körpe kuzu. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Yapağı durumları iyi. Yani bu kuzunun sağlıklı olduğunun en önemli göstergelerinden biri. Fiyat ne istiyorsunuz? dokuzar bin lirada fiyat isteniyor. on yedi adet dişi toklu yüz yirmi iki bin beş yüz liraya verildi arkadaşlar. Ee, yaylımda gayet yeşilini almış. Canlı, sağlıklı toklular bunlar. Dişi toklular. on yedi adet yüz yirmi iki bin beş yüz liraya verildi fiyatı. Ona göre hesabını yapın. Bu da bir tane kuzu işlerinde. O yok galiba pazarlıkta ama genel itibariyle gayet canlı kuzular. Toklular. Evet.
İlk salım şişek koç damızlık hayvanlar otuz beş ila kırk beş lira arasında da fiyat isteniyor. Bizim bölgenin Kangal Akkaramanları gayet güzel burun yapısı var. Ağzının batırması da güzel. Arkadaki de çok güzel, bakın şu. Şu hayvan harika bir kafa yapısı var. Gördüğünüz üzere otuz beş ila kırk beş arasında fiyat isteniyor. Yalnız bunlar ağır hayvanlar arkadaşlar. seksen beş doksan kilo, yüz kiloluk şişek koçluklar bunlar. Bakın bu, bu çok rahat gelir doksan kilo mesela. Şu gelir seksen seksen beş kilo. Kaliteler belli. Şu gözü kara çok güzel. Bakın şu arkası dönük çok güzel. Kuyruk yapısı da iyi. Bu önümdeki yine çok güzel. Dişi erkek karışık kuzu yaylımda kendini kurtarmış. Artık kuzuluktan da çıkmış. Ee, kaç tane burası? elli altı. Ha? elli altı. elli altı tane. dokuz bin beş yüz lira fiyat isteniyor tanesine. Toplam elli altı adet. Biraz bir arada badal var. Yani bir doğumların başıyla sonu arası gibi sanki. Onun dışında kuzuların bir kusuru yok. Bir yeme girse bunlar çiçek gibi açacak kuzular. Gayet sağlıklı, güzel kuzular. Yaylım da şu anda da belli üstünden başından. Gayet de güzel kuzular. Alıcısını bekliyor arkadaşlar. Evet. Var mı fiyat veren oldu mu Mesut? Hı? sekiz buçukta veriyorlar.